Biz her hafta tribünlerdeyiz. İşte taraftar, işte şampiyon, Eskişehir inliyor. Budur işte. İşte taraftar, işte şampiyon, Eskişehir inliyor. Helal olsun size. Siyah kırmızı renklerimiz ölümüne. Siyah kırmızı renklerimiz ölümüne. Yağmur çamur dinlemeyiz. Biz her hafta tribünlerdeyiz. Yağmur çamur dinlemeyiz. Biz her hafta tribünlerdeyiz. İşte taraftar, işte şampiyon, Eskişehir inliyor. İşte taraftar, işte şampiyon, Eskişehir inliyor. Söylenecek söz yok biliyor musunuz? Her yerde her zaman en büyük Eskişehir ve Eskişehirspor. Bu, bu sevda demiş ya, bu sevda yedi yirmi dört kalbimde gönlümde yaşar diye. Ama bu sevdayı yaşatan Eskişehir sevgisidir. Bugün Eskişehir Tanıtım Günleri'nin Eskişehir Tanıtım Günleri'nin son gününde sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Çünkü sizler gönlünde, kalbinde Eskişehir'i yaşatan, eski, Eskişehir sevdasıyla var olan Eskişehir'e gönül vermiş değerli hemşerilerimizdir. Sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Hoş geldiniz. Tabii söz Eskişehirspor'dan olunca Sayın Orhan Kesikoğlu, son divan başkanı Sayın Bayan Kesikoğlu'na ve Eskişehir Dernekler başkanlarımız var. Kimler var şimdi? Gebze var değil mi? Çok böyle geride mi kaldınız? Sizler varsınız. Bir dernek başkanları şöyle bir kalksın da ayakta, böyle bir ayakta onlara bir alkışlayalım vallahi. Dernek başkanlarımızı şöyle bir, bütün dernek başkanlarımıza alkışlarımızla teşekkür ediyoruz. Mehmet Başkan sana, Muharrem Esen'e gerçekten zoru başardınız. Zoru başardınız. Yenikapı'da bir Eskişehir'in tanıtım günlerini gerçekleştirdiniz.